İmam nasıl niyet eder? Sual. İmam cemaatle namaz kıldıracağı zaman nasıl niyet eder? Cevap. İmam, bana uyan cemaate imam oldum der. İmamın erkeklere imam olmaya niyet etmesi gerekmez. Eğer niyet etmezse namaz sahih olur ama kendisi cemaatle kılmak sevabına kavuşamaz. Cemaate imam olmaya diye niyet ederse bu sevaba da kavuşur. Cemaatte kadın da varsa imamın kadınlara imam olmaya diye niyet etmesi gerekir. Böyle niyet etmezse kadınların namazı sahih olmaz. Sual: Cemaatte farklı mezheplerden insanlar varsa imamın niyeti farklı olur mu? Cevap: Hayır. Her zamanki gibi niyet eder. Sual: Tek başına farza duran bana uyan olabilir diye imamlığa niyet etse Sonra ona uyan olsa cemaat sevabı alır mı? Cevap: Evet. Sual: Tek başına duran kimseye uyan cemaat sevabı alıyor. İmam olan cemaat sevabı alamaz mı? Cevap: İmamlığa niyet etmediği için cemaat sevabı alamaz.